Kuvvet masası veya kuvvet tablası tanıtımı. Bu deney setinde ağırlıklarımız, az sürtünmeli makara, hareket edilebilir şekilde gördüğünüz gibi ve ortada dairesel halka ve üzerinde açılar olan platformumuz bulunmaktadır. Bu deney yapılırken görüldüğü gibi ağırlıkların oluşturduğu bu iplerin hangi açıda olduğunu görebiliyoruz. Ve açıları değiştirmek kaydıyla şu şekilde denge durumunu, değişik denge durumunu bulabiliriz. Bunların ayrıca yönü de değişmektedir. Ona dikkat edeceğiz. Buradaki az sürtünmeli makaradan gelen bu ağırlıklar kuvvet oluşturmaktadır. Gördüğünüz gibi şu anda taktığımız ağırlıklar eşit olduğu için yüz yirmi derecelik açılarla üç tane ipi bağladığımızda ağırlıklara tam ortasının şu halkanın gördüğünüz gibi rahatlıkla hareket edilen halkanın aslında hareket etmeyip şuradaki metalin etrafında olduğunu ve hiçbir yere dayanmadığını görüyoruz. Demek ki kuvvet dengesi sağlanmıştır. Bu şekilde değişik ağırlıklarla, değişik açılarda deneyler yapılabilir. Ve deneylerin sonucunda yapılan hesaplamalarla doğru olduğu gözlenebilir. Çok çok küçük bir sürtünmeden dolayı hatalar olacağı aşikar. Fakat bu hataların seviyesi ağırlıklar artırdıkça azalmaktadır.